Evet arkadaşlar, şimdi hedefimizi tekrar e, yeniledik. Yine büyük hedef diktik. yetmiş metre mesafe. Yine bir beş litrelik pet şişesi yanına koyduk. E, o da yetmiş metre mesafede. Bir de otuz beş. Şu kameramızı açalım arkadaşlar. Tamamdır. otuz beş metrede yine bir kağıt asacağız. Aynı atışı hu şey Winchester pompalıyla deneyeceğim. Bir de araya mesafe girince insan tüfek atışlarına da şey yapıyor. Yüzünü şey yapıyor. otuz beş metrede bir dahaki atışımda ben bunu da bu şekil vurmam yani. Tam siyahın üstünden getiririm de. Aradan atış için zaman geçince ee, oradan sonra insan bayağı şey yapıyor. Biraz bırakır mısın? Tamam. Tüfekler benim kendi tüfeklerim arkadaşlar. Ama tüfek sayısı fazla olunca ne bileyim insan kendi tüfeğine bile onunla at bununla at atış şey yapıyor. Biraz yan oldu ama yine hallederim. Çöplerimizi alalım. Şimdi Winchester pompalıyla deneyeceğiz. Bakalım bunda nasıl şey yapacağız. yetmiş metreden şimdi deniyorum beş litrelik pet şişeye. Şimdi deniyorum derken bugün deniyorum. O kadar otuz beş metre mesafeden falan atmıştım yani. Uçkamızı da şöyle bırakalım. Fişek getireyim ben. Bir de diğer tüfeği getireyim. Yine bir kutu Zuber Slug. Hava sıcak olduğu için hepsini çıkartmıyorum. Çok sıcak. Bir kutu Zuber Slug, bir kutu da Zuber Target getirdik. Şimdi bu tüfeğimiz boş. Slug'tan devam edelim.
Bunu takozunu sökmeyi unuttum. Bunun takozu için şeyi üst namlu bağlantı yerini sökmemiz gerekiyor. O yüzden üçer üçer atacağım. Şimdi videoyu bekletmeyeyim. Evet. üç tane otuz beş metreye, üç tane yetmiş metredeki kağıt hedefine, beş litrelik şişeye atış gerçekleştireceğiz bir de. Pompayı böyle koyduğum için şöyle koyayım. Her seferinde çekip şey yapmak için. Atıyorum, başlıyorum. Fişeği sıkıştırdı. Evet arkadaşlar. otuz beş metre atışı gerçekleştirdik. Şimdi yetmiş metreye atışı gerçekleştireceğim. Yine slug, Zuber slug. Bu da diğerlerinden iyi tepiyor. Şimdi yetmiş metreye atıyorum. Bu tüfeğin e, tetik mesafesi bana göre değil, biraz kısa kalıyor. Ama yine de alıştım. Bu yastıktan dolayı böyle yapıyor herhalde. Biraz daha şöyle yapayım. Evet, yetmiş metreye de atışı gerçekleştirdik. Şimdi beş litrelik şişeye atışı gerçekleştiriyorum. İlk atışta vuramadım.
İkinci atışta vurdum. Şimdi hedefe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Winchester pompalıyla atışımız da bu şekilde. Buna da demiştim arkadaşlar biraz üst atıyor ama ben ayarladım. Kendi tüfeğim olduğu için artık e, aslında biraz da üstünde e, red dot vidalarından dolayı ayar yapamıyordum. Şimdi onu kendi şeyimce nişan atış şeklini ayarladım. Bununla da vuruşlarım güzel yani. Ya bunlarla şimdi biraz daha atayım. Daha iyi toplarım yani. Bayağıdır atış yapmıyorum. otuz beş metrede atışımız bu şekilde. Pompalıyla bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi yetmiş metreye geçiyoruz. Açmadın mı sen bunu?
Açtın ya.
Nereden açtın? Niye kapandı bu?
Ne bileyim ben. <clears throat> Açtım da değil.
Niye böyle şey yapıyor ki? Hadi. yetmiş metrede mesafede atışımız bu şekilde. bir, iki, üç. Arkadaşlar zaten yetmiş metre mesafede domuz olduğu zaman neredeyse zaten bunun hepsini kaplamasa da yani şuradan şuraya kadar geliyor yani. Her şekilde düzgün atışlarda vurulur. Bu da pet şişenin son hali. Pompalı atışlar da pet şişeyi patlatıyor yani. Öyle söyleyeyim. Darmadağın ediyor. Winchester'ın atışları da bu şekilde arkadaşlar. Yine ikinci kameranın azizliğine uğradık. Yakın çekim yapalım dedik ama yine kapanmış. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.